Evet dostlar, dersimiz bitti. Güzel bir hikaye anlatayım. Charlie Chaplin, hepiniz tanıyorsunuzdur, biliyorsunuzdur. Siyah beyaz film döneminin en komik, en ünlü artistlerinden birisi. Hatta ülkemizde de <laughs> Survivor'dan dolayı Ersin Korkut'a da öyle deniliyormuş. Şimdi dostlar, Charlie Chaplin normal hayatında da komik, neşeli bir insan. Bir gün yemek yerken arkadaşlar, dostlar eğlenirken bir espri yapar ve herkes kahkahaya boğulur, güler. Aynı espriyi gülüşme bittikten sonra Charlie Chaplin bir kez daha söyler. 3-5 kişi güler. Bittikten sonra Charlie Chaplin aynı şakayı bir kez daha yapar ve bu kez kimse gülmez. Herkes tabii Charlie Chaplin'e bakar. Charlie Chaplin'den tabii manidar bir söz. Aynı şakaya defalarca kez yaptığı zaman gülmüyorsunuz. Peki aynı konuya, duruma, yani sizin için sınava diyeyim, neden ağlıyorsunuz? Dostlar, hiçbir şey sizden kıymetli değil. Hiçbir şey sizden kıymetli değil. Hayatta geçirdiğiniz gülmeden bir gününüz varsa o zaman üzülün bence. Şu an mesela hepinizde bir kaygı var. Sınav az kaldı. Denemeler kötü geliyor. Sonuçlar kötü geliyor. Avukat olmak isteyenleriniz, tıp okumak isteyenleriniz, yani mühendis olmak isteyenleriniz, hatta şu üniversiteden mezun olup da doktor olacağım diyenleriniz. Şimdi dostlar, ben bunu daha önce size söylemiştim belki. Eğer seçeceğiniz meslekte mutlu olmayacaksanız seçmeyin. Çünkü o mesleği 50 yıl yapacaksınız belki de. Kendinizi tanıyın. Mutlu olacağınız bir meslek seçin. Bu hayat herkes bir şeyin ucundan tutacak. Birimiz doktor olacağız, birimiz aşçı olacağız, birimiz veteriner olacak, birimiz diş hekimi olacağız, birimiz mobilyacı olacağız, birimiz bir şey olacağız ama olacağız. Herkes bir şey olacak. Ama mutlu olduğunuz bir şey olun. Görüşmek üzere.